T on F ile birlikteyiz. Bugün T on F'i sizler için inceleyeceğim. Öncelikle arabaya zaten ilk yanına yaklaştığınız zaman kesinlikle hani görünenden daha büyük. Yani büyüklük derken yüksek en azından. Yani uzunluk olarak beş nokta, dört nokta sekiz metre civarında. Bu da yaklaşık olarak işte C segment, hatta D segment bir sedanla benzer bir boyutta olduğunu gösteriyor. Jantlarımız on dokuz inç. Bu en full model şu anda. iki milyon dört yüz küsüre satılan model bu. Ee, tabii cam tavan falan eklediğiniz zaman veya cam tavan ve meridyen beraber o zaman fiyatları tabii ki üç milyonları geçiyor. Rakamları ayrıca konuşacağız. Aracın bagajı beş yüz beş litre. Ya ilk söyleyebileceğim şey, arabayı ilk gördüğünüzde böyle heybetli bir araba. İşte şöyle bir çanta attığım zaman bagaja böyle gözüküyor. Bir de bagaj T on X'e göre daha hızlı açılıyor ve kapanıyor. Birazcık daha fark var otomobilin bagaj tarafında. Bir de içine oturalım. Yani diz mesafesine arkadan bir bakalım. Dış tasarımı dediğim gibi kesinlikle bayağı heybetli ve büyük. Özellikle yüksek. Yani bir, e, Superb'le kıyaslayabiliriz bu otomobili belki. Ondan da yüksek açıkçası. Ben şu anda ideal sürüş pozisyonuma göre ayarladım. bir yetmiş altı boyundayım. Şöyle göstereyim size de. Şimdi arka koltuğa geçeceğim ve bakacağım. İçini birazdan ekstra anlatacağım sizlere. Şu ekranı, TrueOS iki sıfır falan anlatacağım. Diz mesafesini kendime göre ayarladığımda şöyle bir boyut var burada. Diz mesafesi olarak baş mesafesi de nereden baksanız dört beş şey parmak var. Araba geniş, ferah bir araba gerçekten. Hani iklimlendirmesi de güzel. Burada bir cam tavan var fakat bir e, koruma yok, perde e, yok. Ekstra donanım olarak sekiz bin liraya satın, sekiz bin liraya satın alınabiliyormuş bu harici. Buraya bir perde gibi bir şey. Elektrikli değildir büyük ihtimalle. Ama güneş yalıtımı fena değil. Araba güneşin altında burada. Klima çalıştığı sürece rahatsız edecek bir sıcaklık yok. Araba ferah. TOGG T on X ile de hemen kıyaslama şansım oldu. T on X'e göre oturma pozisyonu, bakın şurada bir baldırda bir boşluk oluyor. Pillerden sebep birazcık taban yüksek ama arabada hissettiğim şey kesinlikle ilk bindiğimde e, güzel bir işçilik malzeme. Sadece şu tutamakların plastiği biraz belki daha iyi olabilirdi. Ama onun dışında tuttuğunuz her yer gerçekten segmentine göre ideal. Bakın tek tuşla açılıp kapanan camlarımız arkada dahi var şu anda. E, tuşlar vesaire aynı. T, o T on X'e aşinaysanız bakın şuradaki mavi noktaları görüyor musunuz? Turkuaz noktaları. Çok güzel incilik, ince işçilik detayları var. TrueOS iki sıfır var. Ona da birazdan değineceğiz. Şimdi yavaş yavaş sürüşe geçelim. Ön tarafı da sizlere anlatmaya başlayayım. Otomobil gerçekten yüksekliğiyle diğer otomobillerden, sedanlardan farklı. Fastback tasarımla Superb veya Octavia'ya benzetebilirsiniz. Octavia ile benzer boylarda ama daha heybetli duruyor Octavia'dan. Ee, ve hani e, gay-, gayet güzel. Fiyat kısmının çok tartışmalar var. Onu videonun sonuna doğru ben size detaylı görüşlerimi aktaracağım. Ne olması gerekiyor, nasıl olması gerekiyor diye görüşlerimi aktaracağım açıkçası. Bu arada altta şöyle bir frank gibi bir şey de var. Frank denmiyor buna, işte ekstra. Hani derinliği de E, fena değil. Bu kablolar, mablolar, şarj kablosu var yanında. Buraya oluyor. Burada lastik tamir kitiniz var. Tabii ki stepne gelmiyor. Bu araçların artık hiçbirinde gelmiyor zaten. Böyle bir yapı. E, koltuklar da şu tekli, bu çiftli olmak üzere böyle katlanabiliyor. E, düz bir zemin oluyor mu ona da bakalım hemen. Koltuk yattığı zaman e, şurası düz. Bastırırsanız düz bir zemin olur. E, koltuğu biraz ittirirseniz hafif açı var. Ama güzel e, geniş bir alan elde ediyorsunuz yani. Şurada mesela benim görmeye çok alışık olmadığım böyle kemer için arka koltukta bir alan var. Kemeri böyle tutup sabitliyor. Şu sıkıntıdır. Bu kemerler birçok otomobilde böyle buraya gelir, çocuklar bırakır gider, şuraları çizer böyle. Buna çok güzel bir çözüm düşünülmüş. Bence ince bir detay. Gayet güzel olmuş. Kol dayamayı göstermedim. Kol dayamaya da bakalım. Kol dayaması da iki tane bardaklı olan güzel bir kol dayaması var. Bunda Meridian Premium ses sistemi olduğu için şurada hoparlör, şurada hoparlör, şurada hoparlör, her yerde hoparlör var. Bagajda da bir woofer var. Koltuğun altında bilmiyorum, bir woofer da var yani. Dikiz aynalarına bir bakalım. Aynalarımızı D'ye aldığımız zaman TOGG T on X ile aynı zaten. Şu anda vitesimizi seçtik. Ekranlar aynı. TrueOS iki sıfır var. Birazcık daha hızlı. Demin bekleyen arabada da denedim. Sola dönüyorum, buradan devam ediyorum. Şimdi Arnavut kaldırımlı yolumuzdan el frenini indirmeden kendi indireceğini varsayıyoruz. Dönüyoruz. Tabii ki indirecek. Frene alışacağız. Geri vites kameramız aynı büyük ihtimalle ama gayet güzel, akıcı, net bir görü görüş kamerası var. Zaten üç yüz altmış derece kamerada çok güzel. Bu versiyon iki, uzun menzil altı yüz otuz beş kilometre, altı yüz yirmi üç kilometre ve L T P menzilimiz var bu otomobilde. İlk izlenim amortisörler gayet sönümlemesi güzel. Tabii elektrikli arabalarda bir tık sert olması gerekiyor ağırlığı hasebiyle. iki tonun üzerinde araçlar bunlar. Hemen yola biraz gözümü çok az eğdim. Böyle bana diyor ki dikkatinizi yola verin. Adam ol, akıllı ol diyor bana. Yani gerçekten çok hassas bir şekilde yolu takip ediyor. Benim kullandığım otomobilin ikisinde de var. İkisinde de ben böyle bir şey olmadı yani. Hepsi belirli bir süre sonra kahve molası verin diye uyarıyor. Evet, direksiyon hassasiyeti gayet hoş. Altyapısı zaten T on X ile birebir aynı. T on X dört buçuk metre civarında, bu dört nokta sekiz metre civarında uzunluk olarak dört nokta sekizden biraz daha fazla. dört sekiz yüz otuz uzunluğu. Ee, bu aslında yani C segmentindeki birçok, yani Octavia belki bu kadar büyük. Ee, ama D segmenti otomobil boyutlarında diyebiliriz yani bu otomobili boyut olarak baktığınızda. Ee, ve şöyle bir hızlanması gerçekten güzel. Rejenerasyonu çok güzel. En güçlüye aldım. Ee, ve tam olarak sizi durdurup devam ettirebilirsiniz yola. Rejenerasyon olarak da bir sıkıntı yok. En hızlıya aldım. Zaten e, bana göre rejenerasyon kendi arabamda da hep sona kadar açık oluyor. Zaten e, birçoğunda da ayarlanmıyor bu arada. Mesela Tesla'larda bunu ayarlayamıyorsunuz. Bu arabada ayarlayabiliyorsunuz.
Arabanın görüş açıları güzel. Ee, sürüş pozisyonu hoş. Direksiyonu biraz daha aşağı alabilirdim belki ama gayet güzel. İvmelenme güzel. Arkadan itiş olunca patinaj sarmıyor. Tabii benim araba önden çeker. Patinaja sarıyor böyle hani ivmelenmelerde. Cam tavan yakmıyor bu arada. Yani demin de söyledim ama yalıtımı iyi yani öyle. E, tabii ki çok güneş olduğu zaman can sıkabilir. Antalya güneşine saatlerce bırakırsanız olabilir. Kör nokta uyarısı yanıyor. Gayet güzel noktada çalıştı. Zaten bu otomobilin, e, TOGG'un genel olarak zaten biliyorsunuz, onu artık herkes biliyor. Euro N C A P'tan beş yıldız aldı. Bir otomobilin Euro N C A P'tan beş yıldız alabilmesi için e, bu güvenlik, elektronik güvenlik önlemlerinin, işte şerit takibi, bu uyarı sistemlerinin hepsinin aktif düzgün çalışması gerekiyor ki beş yıldız alabilirsiniz. Artık Euro N C A P normları çünkü her sene güncelleniyor yeni teknolojilerle beraber. Dolayısıyla burada da e, bu Euro N C A P'tan beş yıldız almak zor bir şey bayağı. Bunu sağlamış olması da büyük bir başarı TOGG'un şu anda. Ve Avrupa'da da zaten bu ay sonunda satışa çıkıyor. Türkiye'de zaten satışta alınabilir noktada bir milyon sekiz yüz bin liralardan başlıyor. iki nokta dört milyon gibi e, rakamlara iki nokta dört ama hem cam tavanı da alırım hem meridyeni de alırım derseniz üç milyon üzerine çıkıyor. O da vergi dilimi sebebiyle. Yoksa otomobil öyle bir fiyat artışı yapmıyor sizlere. Bakın her yerde uyarıyor. otuzla git diyor. Ben otuzu aşmışım herhalde. Ne uyarı veriyor şimdi bakayım. Heh. Tabelalarımızı okuyor. Uyarılarımızı veriyor. Spor modda e, gaz tepkimeleri daha farklı bir hale geliyor kesinlikle. E şimdi bu arabanın tüketim değerlerini okumak mantıksız. Şehir içinde bas bırak yapıyoruz, deneme yapıyoruz. Şimdi bakın sert bir yerden geçiyorum. Bak sönümlemesi amortisörün bence yumuşak. Yani e, şöyle diyelim, Tesla Model Y'ninki sertti. Juniper'inki bayağı yumuşadı. Juniper ile yakın diyebilirim. Hemen hemen benzer bir şey hissettim yani. Rahat ve konforlu. O noktada bir sıkıntı yok. Koltuklar sizi güzel sarıyor. Tabii bundaki yarı deri yarı kumaş koltuk rahat ve güzel. Ee, yani çok arabayla ilgili olumsuz bir şey gözüme çarpmadı. Fiyat performans dengesine ayrıca değineceğiz tabii ki ama şimdi rakiplerine baktığınız zaman hep Tesla baz alınıyor ama yani şimdi Tesla'da olmayan bir sürü şey bir otomobilde var aslında. Yani nasıl var? Mesela bu ekranlar Tesla'da yok. Buradaki ekran yok veya birçok yani düğmeler bazı insanlar küçümsüyor ama düğmeler önemli sürüş güvenliği için. Euro N C A P zaten seneye bunları veya bir sonraki seneye alacak şeyine, e, Euro N C A P değerlendirmesini. Orada düşük puan alacaksınız bu düğmeler olmadığı zaman. Klima kontrol düğmeleri, sinyal düğmeleri. Çünkü bunlar sürüş güvenliğine aykırı. Bunlar maliyet. Bu otomobil üretirken neticede bunlara yatırım yapıyorlar. E, arabanın şimdi beş yıldız alıyorsunuz. Evet, Euro N C A P'tan ama bu arabanın kaportası vesairesi de siz e, piyasadaki başka bir otomobille bunun gibi olanlar da var ama birçok otomobilin kaporta sacı ince kalıyor. Bu daha kalın bir saç kullanıyor. Kullandığı metal iyi bir metal. Ya bunlar hani mesela siz bu otomobilin TOGG T on X ile ilgili hiç şey duydunuz mu? Yani bu otomobil e, altyapısı kötü, fren yapınca durmuyor, işte ön takımlar bozuldu falan duymadınız. Yok çünkü yani hep yazılımla ilgili şeyler duymuşsanız duymuşsunuzdur.
Onun dışında mesela şöyle bir abandığım zaman anında ve rüzgar sesi çok iyi. Hani yüze kadar çıktım şu anda. Rüzgar sesiyle ilgili herhangi bir yüzde yok en azından. Yalıtımı iyi yani. Şu anda sağdan soldan zıplıyorum. Bu tarz tabii sıfır arabalarda trim sesi çok aranmaz zaten. Biraz hızlı geçeyim şuradan bakayım. Güzel. Ee, amortisörler sizi üzmüyor. Sönümlemesi güzel. Yol tutuşuna alakalı da şöyle bir dönüşte baktığımız zaman zaten savurmuyor. Çünkü amortisörleri dengeli. Yani gidip de yumuşacık amortisör takamazsınız. Buna ağır araba sizi sallar beşik gibi. Orada bir denge olması gerekiyor. Dolayısıyla biraz da sert bir amortisör olduğu zaman otomobil zaten yol tutuşunda kötü olma durumu yok. Ağır da yere, yola da iyi oturuyor. Ee, tabii ki spor hareketler elektrikli arabalarla yine çok e, yapmamanız gerekir, beklenir. Ağır çünkü otomobil. Hani spor araba dediğim biraz hafif olur. Ve o yüzden tabii zor bunda bazı şeyler. Yanağa yatarsanız lastiğin. Direksiyonu farklı. Ee, yani değişmiş. T on X'e göre bence T on X'ten çok daha güzel olmuş açıkçası. Ben daha çok beğendim. Daha spor, hem altı kesik hem biraz basık e, bir direksiyon simidiyle beraber. Bir rotamız da çok güzelmiş. Makaslar, zikzaklar, arabanın dönüş dinamikleri, şehir içi dinamiklerini, ani hızlanmasını yüz kilometreye kadar çıkabildik tabii. Oradaki rüzgar sesinin hepsini deneyimleyebildik. Mesela yokuş yukarı şu anda basıyorum. Çok da güzel çekiyor. Dönüyoruz. Yapışıyor. Ee, güzel. Otomobil güzel ve hani mesela arkadan itişli bir otomobilde güçlü bir, bu iki yüz on sekiz beygir bir otomobil. Ee, üç yüz elli Newton metre torku var. Bunlar yüksek değerler arkadaşlar. Basit değerler değil. Ee, elektrikli otomobillerin birçoğunda da böyle zaten. Ötmesin şu arkadaş, kenara gidelim. Bunu ilk kere mi aşağı çekiyorduk? otuz çünkü burada limit. Ee, şu anda sessizliğine baktığımız zaman otomobilin gayet güzel. Evet, sessizliğini siz de dinleyin diye ee, böyle bir incelemek istedim. Ekranları çok kısa birazdan yine tekrar değineceğim durduğumda. TrueOS iki sıfır ile ilgili konulara bir bakarız hızlıca. Ne var ne yok. Bir kere çok daha hızlı zaten. Şimdi gözümü yoldan çok ayırmayayım da hemen uyarıyor beni çünkü kerata. Dikiz aynası güzel. Ee, şu yan aynalar karartmalı mı? Kandilinden karartmalı ayna var. Bunlar önemli. Ee, çok güzel oluyor. Arkadan bir otomobil size geceleri gözünüze vuruyor ya, onu çok güzel engelliyor otomatik kararması. on iki hoparlörlü meridyen bir ses sistemi var. on iki hoparlörlü meridyen sisteminin e, ses kalitesine de bir bakalım. Şuralar yumuşak malzeme bu otomobilde. E, birçok yer yumuşak malzeme. Sadece şu kapı kolu tuttuğunuz yer ama birçok otomobilde öyle zaten. E, ve arabanın kapı açılışı çok güzel. Çok yumuşak bir şekilde açılıyor. Ele-, yani o kapı tutma kolu biraz farklı gibi ya, böyle elinize atıyorsunuz. Tek elle ve çektiğiniz zaman elektrik destekli gibi, ki muhtemelen öyledir. Hemen hızlıca açılıyor kapı.
Şu ön kapı içindeki döşemeler e, yumuşak. Yani güzel bir hissettiriyor. Şu an dikkatimi çekti, ona değinmek istedim. Kolunuzu değdiğiniz yerler yani. Mesela şu kol, kol dayadığım yer, kol dayamanın üstündeki yer. Buralar gayet yumuşak. Kendine göre güzel bir tasarımı var. Çok fazla ses yapıyor araba. Hani çok fazla uyarı veriyor. Onlar kapanabiliyor e, direksiyondan. Çünkü güvenlik önlemi, bunlar regülasyonlar gereği de birazcık gerekli. Yeni arabaların hepsinde böyle. Ses tonları biraz farklı tabii TOGG'un kendine göre bir e, ses şeması var diyelim otomobilin. Şimdi yokuş yukarı dur kalk bir trafikte şöyle konforlu bir şekilde gidiyoruz. Sessiz sessiz gerçekten. Çok e, beğendim yani otomobili. Bayağı rigid duruyor. Hoş duruyor. Kullanımı da gayet keyifli. Motorcu arkadaşımız geçsin, ezmeyelim onu. Şuradan. Direksiyonu çok hafif bu arada. E, dönüş çapı da gayet güzel. Bir tane arkadaşımız park ediyor. Şimdi dar alanda ani manevralar yaptığımız zaman da böyle direksiyon hafifliği de gerçekten bir kolaylık. Truos'a şöyle bir bakacak olursak zaten buradan çektiğiniz zaman hızlı bir şekilde birçok kısa yol geliyor. E, şurada menü vardı normalde T on bir buçukta, orada yok. Burada home tuşu var. Home tuşundan buradaki ekranları zaten ayarlayabiliyorsunuz. Mesela e, buradan bundle varmış. Mesela haber uygulaması. Gideyim bunu şuraya alayım. Şuradaki navigasyonun yerine bak, bırakayım şöyle. Hop bıraktım. Bakın ne kadar hızlı geliyor. Yani pat diye geliyor. Uygulamanın yüklenmesi biraz vakit alıyor. Yani bu işletim sistemini genel olarak hızlandırmışlar. Ayarlara geldiğimiz zaman bakın cihazım. Evet, sistem bilgisine geldiğimiz zaman TrueOS iki sıfır bu T on X'lere de gelecek. E, ama ne zaman gelecek onu bilmiyoruz. E, dört çarpı dört versiyonu bu arabanın şu an satışta değil. O da gelecektir ama o da net bir şekilde belli değil ne zaman geleceği. Otomobilin zaten iklimlendirme ayarlarını buradan kolayca yapabiliyorsunuz. E, mantık olarak şuradan kısa yolları açık. Şeyi açtık. Havalandırmayı kapatalım. Bu hemen sıcak <laughs> hava verdi. Yandık arabanın içinde e, bu, buğulanma olursa çözsün diye böyle bir yaklaşım yapılmış. Yola girdik tabi. Ses sistemi güzel. Radyoda bile gayet hoş bir tınısı var. Tabi bunu yüksek kaliteli bir e, müzikle, M P üçle vesaire dinlemek gerekiyor. Genel olarak TOGG'un e, içinden dışından değerlendirmelerimiz böyleydi. Şimdi artık e, son değerlendirmemizle birlikte yaparız. Test sürüşümüzü tamamladık. Arabaya geldim şu anda. T on F aslında gayet güzel, gayet rigid, hoş bir araba olmuş. Bir sıkıntısı yok. Ee, yol tutuşu güzel, her şey güzel. Yolda zaten bahsettim. Bunlar gerçek. Otomobil gerçekten güzel bir otomobil. Fiyatı ile ilgili eleştiriler oldu. bir milyon sekiz yüz yirmi beş bin liradan üç yüz yirmi beş kilometre, üç yüz yirmi beş kilometre menzilli olan ya da üç yüz küsür fazla bulundu veya iki nokta üç milyon, iki nokta dört milyon gibi rakamlar. üç, üç nokta iki tabii ki çok. En dolu paketine cam tavan falan alırsanız ama makul bir pakette iki nokta dört milyona bir T on F almak neden çok diye düşündüğümde şöyle, insanlar T on X S U V bu hani sedan bir araba daha ucuz olması gerekmez mi diye düşünüyor ama ben e, o, mesela Skoda'da var benzeri. E, Kodiaq Octavia, işte Karoq, şey Kodiaq, Superb, Karoq, Octavia dengesine baktım. Aynı donanım paketinde olanlar aynı para. Çünkü arabalar birisi sadece biraz daha yüksek. Hatta T on F daha uzun, yani otuz santim kadar daha uzun, daha fazla malzeme tüketiyor yani baktığınız zaman otomobil. E, geri kalan özelliklerine de bir eksiltme yok. Malzeme kalitesinde şunda bunda bir alt segment araba gibi tasarlamamışlar. Maliyetleri farklı olmayınca otomobilin fiyatı neden farklı olsun diye bekliyor. Yani farklı e, beklentilere farklı tarz bir otomobil. Yani T on X'ten daha, ben de zaten şey demiştim, maksimum yüz bin lira ucuz olur demiştim. O da olmadı. Çünkü ben de şey mantığındaydım, hani o kafada e, yani S U V'lar biraz daha pahalı olur diye düşünüyordum ama baktım fiyat listelerine yok. Diğer markalarda da aynı rakamlara gelmiş. Önceden öyleydi. Şimdi çok öyle değil. Aynı rakamlar. E, dolayısıyla hani fiyat segmentleri elektrikliler arasında Tesla olduğu için e, bu rakamlara insanların kafası karışıyor. Tesla çünkü elektrikli de gerçekten fiyat performansı da çok iyi bir araba ama orada da söyledim. Tesla'da e, olmayan ve T on X'te olan bir sürü şey var bu arada. E, onu da değerlendirmek gerekiyor. Hani Tesla biraz daha geniş bu arada. T on F pardon. Tesla biraz daha bagajı vesairesi büyük. Hani o açıdan ama iç, iç hacim olarak çok da fark yoktur. Tesla yine biraz daha geniştir ama biraz daha geniştir. Onun dışında otomobilin rigidliği, işçiliği vesaire, sadece şu e, tuttuğum yer, kol açma tuttuğum yerin malzemesini çok beğenmedim. Onun dışında gözüme çarpan çok bir şey olmadı otomobilde. Gayet güzel, hoşuma gitti. Cam tavan aşırı ısı geçirmiyor. Hani rakamlarla ilgili de görüşüm bu. Bu arada eğer içten yanmalıya dönerseniz bu e, şey <laughs> Octavia'lar bile üç milyon T L olmuş arkadaşlar. Hani Golf'ler de bu rakamlardadır. Hani üç milyon T L artık sıfır arabada iki buçuk milyon e, size çok kulağınıza pahalı geliyor. Çünkü elektrikli arabalarla kıyaslıyorsunuz. Ama içten yanmalıya geçince zaten T on F'in yanına yaklaşamayacak arabalar şu anda üç milyonun üzerine çıkmış durumda. T on F gerçekten gidin görün, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani bir ben zaten TOGG kullanıcısı değilim bu arada. Mini kullanıcısıyım. Kanalı takip edenler bilir. Ama otomobil güzel olmuş. İşletim sistemi güzel olmuş. Gayet hızlı. Ee, kesinlikle önyargınız varsa gidin bir bakın. Yani ben TOGG'a karşı önyargılıyım diyorsanız T on F'e gidin bir bakın. Otomobilin bütünlüğü sizi etkileyecek. Otomobilin heybeti sizi etkileyecek. Yolda rahat gidişi sizi etkileyecek. Bunların hepsi gerçekten çok güzel olmuş. TOGG T on F'i bir incelemek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Böyle videolar ilginizi çekiyorsa tabii ki kanala abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu da paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.